Görüşmek dileğiyle.
Efendim, gazeteden röportaj için geldiler.
İçeri al kızım.
Buyurun efendim. Buyurun Gülo Hanım.
Hoş geldiniz Gülo Hanım.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun.
Teşekkürler.
Bir şey alır mıydınız?
Bir çay alayım.
Kızım, Gülo Hanım'a bir bardak çay getir bakayım.
Efendim, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Vallahi başka bir gazeteden gelselerdi kesinlikle kabul etmezdim. Ama siz saygın bir gazetesiniz. <laughs>
Teşekkür ediyorum. İlk olarak siz ülkenin en zengin iş adamlarından birisiniz. Bu kadar zenginlik nasıl oldu?
Of, of ya kızım, şimdi yarama tuz bastın. Çok zor günler geçirdik biz. Karımla ben çok fakir yaşadık. Çok çile çektik.
O kadar fakirlikten böyle bir hayata nasıl yükseldiniz anlatır mısınız?
Peki peki anlatayım. Şimdi bir gün ben pazara gittim. Bir tane 5 liraya karpuz aldım. Karımla beraber onu ortadan ikiye bölüp beraber yiyecektik. Sonra benim aklıma bir şeyler geldi. O karpuzu silip güzelce parlatıp götürdüm pazarda 15 liraya sattım. Ondan sonra o 15 lirayla tekrar pazara gittim. 3 karpuz daha aldım. O 3 karpuzu da parlatıp güzelce silip götürüp 100 liraya sattım. Ay sonunda bir baktık ki 100 lira paramız olmuş.
Vay be! Demek siz karpuzları silip parlatıp sonra da onları pazarda satarak bu hayata yükseldiniz.
Bunu da nereden çıkardın kızım? Bir sonraki ay benim karımın dedesi öldü. Ondan bize büyük bir miras kaldı. Tam 15 milyon lira. İşte biz öylece zengin olduk. Ya bu ülkede hiç karpuz silip parlatılarak zengin olunur mu a benim güzel kızım?
Vış!
Nesi var doktor bey?
Vallahi Fadime Hanım, kocanız eli en fazla yaşasa yaşasa bir hafta daha yaşar. Allah sabırlık versin.
<laughs> Kocacığım beni. Beni bırakıp nerelere gidiyorsun kocacığım benim? <laughs>
Eldi mi Fadime Hanım, eldi mi?
Yok, yok, hala yaşıyor.
Allah Allah, niye elmeyi ya?
Ay kocacığım benim, beni bırakıp gitme.
Fadime Hanım, yaşasa yaşasa bir hafta daha yaşar, ondan sonra ele bu adam. Allah sabırlık versin.
Ay kocacığım benim, kocacığım.
Başınız sağ olsun Fadime Hanım, başınız sağ olsun.
Niye ki?
Kocan diyorum, elde artık da.
Yo, hala yaşıyor.
Ya nasıl yaşayayım kardeşim ya? Nasıl yaşayayım? Rezil etti beni 2 haftadır gidiyorum geliyorum. Ya benim verdiğim ilaçla da başka ilaç mı veriyorsun buna? Ne yaparsın?
Yo, sadece hapsi veriyorum.
Ya yaptığın işe bak ya Fadime Hanım. La elecek adama hamsi mi verilir ya? Elmez tabii o zaman.
Nasıl?
Nasıl?
Ya asıl sana nasıl?
Hayırlı günler beyefendi.
Hayırlı günler.
Sadece sizin yanınız boş diye oturdum. Bir sakıncası yok, öyle değil.
Yok canım, burası herkese açık bir yer. Tabii oturun, buyurun.
Sağ olun, sağ olun. Ya kışın ortasındayız. Havalar bir türlü kötüleşmedi ha, öyle değil. Ya sizce bizi AB'ye alırlar mı? Bence bizi AB'ye MAB'ye almazlar ha. Olmasınlar canım. Sanki biz AB'yle mi doğduk, öyle değil. Ya bence bu Hakan Şükür var ya, çok iyi bir futbolcu ha. Bence futbolu devam ettirmeli ha, öyle değil.
Ya kardeş bir müsaade et. Ya gazetemin köşe yazısına bakamıyorum ha.
Ya kusura bakma kardeşim, özür dilerim. Okuyun okuyun, devam edin. Ya bu köşe yazarları var ya, bazen kalemlerini silah diye kullanıyor. Kimisi yalakalık yapıyor, kimisi de birilerinin avukatlığını yapıyor. Öyle değil.
Ulan sen ne diyorsun? Ben de köşe yazarıyım.
Yapma ya. Ya canım, ben zaten sizi saymayayım ki. Sizin gibi kaliteli yazar nerede? Öyle değil.
Ulan sen daha ben yeni tanıyorsun. Nereden bilirsen kaliteli yazar olduğumu?
Olur mu canım? Ben kaliteli yazar olup olmadığını şıp diye konuşmasından anlarım ha. Öyle değil.
Beyefendi, sigara içer misiniz?
Kardeşim ben sigarayı hayatta ağzıma koymamışım.
İyi iyi. Sigara zaten sağlığa zararlıdır. Sakıncası yoksa ben bir tane yakabilir miyim?
Ya ne demek tabi. Evinizdeymiş gibi davranın.
Sağ olun, sağ olun.
Ulan ne oldu? Niye içmişsin sigaranı?
Beyefendi, siz dediniz ya evinizde gibi davranın. Benim karım asla evde sigara içmeme izin vermez de ondan içmedim.
Vay!
Fark öylediniz. Ben de saygılıydım.
Hiç gelme kardeşim. Hiç gelme. Sana veresiye falan yoktur bundan sonra.
Ben veresiye falan almak için gelmiyorum ki. Sağ olan borcumu vermeye gelirim.
Oo, o zaman iyi, o zaman iyi.
Kaç lira var sana borcum?
70 liracık canım.
Al sana 100 lira.
30 lira ben sana vereceğim şimdi.
30 lirayı akşama uğrar bir şeyler alırım, tamam mı?
Tamam canım benim, tamam.
Tamam. Hadi görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz, sağ ol, teşekkür ederim.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Sağ olun oğlum. La paramı çaldılar, ulan paramı çaldılar.
Ya nasıl tası gibi koşuyor. Kaptırdım parayı ya. Tüh. Allah. Kasapçı mı?
He.
Ben de sakinliydim.
Gelme kardeşim gelme. Bana hiç gelme. Ben de sana verecek et ben hiçbir şey yok. Bana gelme.
Ya belki ben borç vermeye gelirim.
He?
He?
Ne?
He?
Ne diyorsun lan?
He?
He, verecek misin harbiden borcunu?
He?
Ver bana bakayım bir bakayım ver. Hadi göreyim ben. Yunus.
Bak ben sana 100 lira veririm. Kalan 20 lira. Onu bir ara gelir kıyma mıyma alırız. He? Olur.
Ben sana 20 lira borçlandım. O zaman akşamüstü gel bana da sana 20 liralık kıyma vereyim.
He. 80 liranın üstü 20 lira.
He. He.
20 liralık kıyma alırım ben sana, tamam.
Kıyma veririm sana akşam ben 20 liralık. Lan ne güzel kokayı lan bu. Ne güzel kokayı.
Hadi görüşürüz.
Lan ne yapayım? Lan ne yaptı?
Lan ya, ulan nasıl da gitmiş diyorum.
Parayı çaldı lan. Çaldı parayı bak.
Eyvah ulan tazı gibi göreyim misin?
Lan git buradan.
Kaybettim parayı, çaldım. Ya yak. Gel.
Akşama geldi al şeyini bir de borçlandım sana diye. Parayı da çaldı lan. Ne çok şimdi ya para da.
Geldim Yunus abi.
Aferin sana Dursun. Aferin. Tazı gibi koşarsın ha. Hep böyle ol. Aynı Ben Johnson gibi koşarsın. Helal olsun sana.
Eyvallah Allah'ın izniyle bizi kimse yakalayamaz Yunus abi.
Şimdi aynı taktiği Manav Cemal'a uygulayalım, tamam mı? Ben Manav Cemal'a para verirken kapacaksın onu. Ne oluyor? Ne oluyor? Şimdi 100 lirayla bütün esnafa borcumu kapatayım. Ve aynı zamanda onlardan alacaklı kalayım. Seni de görürüm. Seni de görürüm. Bunun yarısı senin.
Sağ olasın Yunus abi.
Hazır ol Manav Cemal. Geliyoruz. Yani inan Allah'a o kadar mutluyum, o kadar mutluyum, o kadar mutluyum ki anlatamam ben sana.
Lan ne oldu Yunus?
90, 60, 90.
Sayı saymasını mı öğrendin?
Yok oğlum yok, oğlum sen manyak mısın ya? Kendime bir hatun yaptım. Sarışın hatun yaptım kendime. O kadar güzel, o kadar güzel ki. Kendisi bana Yunus'um. Ya bak ben de sevgilim. Diyorum tamam mı? Velhasıl çok mutluyum ben. Ne oldu?
Yunus!
Yunus!
Burası karışacak, ben gidiyorum kardeşim.
Ulan Allah cezanı versin değil mi? Gözün kör olsun!
Tükürme ya! Ne tükürüyorsun? Bak el alem burada ya.
Ulan ben de seni adam sanardım be. Yazıklar olsun sana.
Ya tükürüp durma bana, mikrop kapacaksın. Aşını maşını da yaptırmamışsındır şimdi. He?
Kes konuşma. Ulan dün seni parkta sarışın bir kadınla el ele dolaşırken görmüşler ha? Kimdi o kadın, kimdi?
Kimdi? O kadın kimdi?
Yoksa Ayşe miydi?
Ayşe?
Yok yok. Arkadaşın sandığım Asiye'ydi değil mi?
Asiye.
Yoksa dostun Fatma mıydı?
Fatma.
Tamam, o kadın kesin Fatma'ydı.
Ya sen ne ukala bir kadınsın. Sen ne arlanmaz utanmaz bir kadınsın. Sen niye insanları çekemiyorsun? Ne kadar kıskanç bir kadınsın ya. Zaten senin sarışın kız arkadaşların olacak. Hiç düşünmüyor musun ki bu adamın da sarışın arkadaşları olur diye?
Nasıl?
Uy ula. Ula ayağıma taş girmiş ya. Ula çıkmıyor. Sağlam sallayamıyorum ondan. Ula bir yere dayanıp sallansam. Ha, şu direk işimi görür ha. Ve ula bu taşı ben de çıkarmasam. Çık ulan. Ula çık.
Ula Reşo.
Ula çık.
Bu Selo değil.
Ulan çık.
He.
Ula orada ne yapıyor?
La görmüyor musun sen? Elektrik direğini tutup Azerbaycan gibi titriyor.
Ula yok oğlum, vallahi bence elektrik çarpıyor ha. Ula vallahi bir şey yapmamız lazım. Ula şuradaki odunlardan hemen Selo'yu vurmamız lazım ha.
La dur la, delendin mi? Zaten garibi elektrik çarpıyor, bir de odunla mı vuracağız la?
Ula kız o yüzden değil o. Eğer şimdi biz onu tutarsak onun vücudu elektrik yüklü. Vallahi bizi de elektrik çarpar. Ula çabuk odunlardan al bir tane. Vur iyi vur ha. Bekle ben kurtaracağız seni.
Ulan ne oluyor?
Vur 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 vur.
Ulan dur ulan. Ulan ulan dur ulan. Uy, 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 ulan, ulan, ulan.
Ha, vallahi kurtardık. Ha. Ula yoksa adam öldü mü?
La yok la yok, yaşayayım vallahi kurtardık ha.
Vallahi yaşı. Sen o kurban. Seni nasıl kurtardık ama?
Kurtardınız be.
He.
Ulan kır ulan. Ulan, ulan vay ben öleydim. Ulan küçücük bir taştan kurtulmak için. Ya adam bu kadar dövülür mü?
Vay.
Eyvallah, sağ olasın.
Ya pehlivan, uzun zamandır soracağım unuturam, soracağım unuturam.
Hayırdır?
Sen hiç Palandöken'e çıktın mı?
Valla Erzurumlu olsun da Palandöken'e çıkmaz.
Peki hiç kayak yaptın mı?
Tabii ki yaptım.
Ama Şeref değil ki o kayak yapmasını bilmiyor.
He değilim.
Ben geçenlerde Palandöken'e gittim kardeş.
Sen?
Ben de yalan yok, hilaf da yok. Çıktım Palandöken'e yine çıkayım. Bütün herkes orada. Teo gelmiş ya. Çıktım tam tepeye, aşağı koyuverdim arkadaş. Nasıl gelirim? Arkamdan kurşun sıksalar kavuşmaz. Elə gəlirəm. Valla aşağı yendim, durmaz. Buna nasıl gidirəm arkadaş, durmuyor. Freni de yok, gidirəm. Valla İlice'yi geçtim arkadaş. Peşine dedim ki Aşkala'ya geliriz, rampada durdururlar. Gene durmadı. Aşkala'yı da geçtim. Erzincan sınırına girdim. <laughs> Gidirəm arkadaş, Sivas'a doğru gidirəm. Sivas'ı geçtim. Ankara haberimi almış. Bütün meclis yollara tökülmüş. Yolları kesmişler ki Teo'yu durduralar. Ona geldim meclisi de ikiye böldüm geçtim. Eskişehir'e doğru gidirəm, nasıl gidirəm? Eskişehir'de de durduramadım arkadaş. Dedim belki Bursa'ya doğru gidersem, Uludağ'a doğru tepede durur. Ula Bursa'yı geçtim, Uludağ'a vurdum, tepeye tam çıkıram, bir tane tümsek çıkmaz önüme. Tümseki atladım, tezeden gerisin geri dönmedi.
Kızını alamamış ya, gidin. <laughs>
Geri döndüm geliyorum bu sefer. <laughs> Eskişehir'i geçtim gene. Ankara'ya doğru vurdum arkadaş. Yine Ankara haberimi almış Teyo gelir. Asker, leşker, emniyet kuvveti, meclis tökülmüş oraya yolu kesmişler. Yine geldim onları ikiye böldüm geçtim. Yine durduramadılar. Geldim, Sivas'ı geçtim, Erzincan'ı geçtim, Aşkara'yı geçtim, İlice'yi geçtim. Palandöken'e yokuşa vurduk ki mayınladı ile kendi kendine durdu arkadaş. Bende yalan yok, hilaf da yok.
Demek ki kayakların tezeydi.
Ola kayak değil oğlum, hızek, hızek.
Ya pehlivan, sen bütün bu yolu kızaginden mi gittin geldin?
Tabii ki hızekine.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.